Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Titus'un Kraken'ini tanıtacağım. Öncelikle kutu içeriğiyle başlarsak eğer, çok bir kutu içeriği yok. Sadece yedekler, alyan, bir de bite handle ring göndermişler. Kutu içeriği bu kadar. Tasarım olarak bildiğimiz yeni çıkan Titus'un tasarımı. Herhangi bir yeni değişim yok. Kelebeğimize gelecek olursak, önce teknik özelliklerle bahsetmek gerekirse kelebeğimiz channel bir model. Herhangi bir kabza ayrımı yok. Bildiğimiz Kraken tasarımı aslında. Herhangi bir değişim yapmamışlar. Yani Bali Plus'ın Live Blade'i, False Edge Blade'i gibi düşünebilirsiniz. Ekstradan herhangi bir fark yok. Kelebeğimiz gayet şık bir, gördüğünüz gibi burada anodizasyona sahip. Hissiyat bakımından da zaten Bali Plus'a bayağı benziyor. Onun dışında değinebileceğim, kelebeğimiz yirmi beş santimlik bir açık uzunluğa sahip. Kapalı uzunluğu da on üç buçuk santim. Onun dışında kelebeğimiz Teon hardware'a sahip ve şuna değinmem gerekiyor ki çok kalitesiz bir hardware. Kolay kolay yalama oluyor ve yani gerçekten çok kalitesiz. Hani tartışabilirim bu konuda şey manasında. Yuppie'nin kimi daha kalitesiz yoksa bu mu daha kalitesiz bilmiyorum ama çok kalitesiz gerçekten. Onun dışında değinebileceğim, kelebek gayet iyi toleranslara sahip aslında. Bir tek hardware'ı kötü. Yani herhangi bir elinizde fazladan hardware varsa swaplayarak gayet hoş bir kelebek elde edebilirsiniz. Fiyatı da gayet ucuz, bu swap meselesi için de gayet uygun bir fiyatı var. Yanlış hatırlamıyorsam otuz üç dolardı. Yani on dolara da gidip bir Nabalis'ten hardware alıp buna swaplarsanız gayet şık bir kelebeğiniz olur. Uygun fiyata güzel kalitede bir kelebek elde etmiş olursunuz. Onun dışında kelebeğimiz yetmiş yetmiş beş alüminyum kabzalara sahip. Kelebeğin bıçağımız paslanmaz çelik. Gördüğünüz gibi şurada Squid Industries logosu var. Yani biraz tuhaf duruyor. Orijinali galiba böyle değildi. Gayet farklı gözüküyor gözüme. Çok küçük bir logo gibi geldi ama orijinal logo tasarımı şu an aklımda değil. Ve farklıydı yani, orijinal logo tasarımı değil bu. Genel olarak kelebeğin sallama hissiyatı gayet hoş. Elde kolay, güzel bir tutuculuk bırakıyor. Ama buna sonra değineyim. Şu anda daha çok kelebeğin tasarımsal özelliklerine değinelim. Kelebeğimiz, kelebeğimiz Pressed Zen pinlere sahip. Onun dışında bildiğimiz Kraken tasarımı. Büyük ihtimal düşündüğüm gibi Armed Shark'ın bu açık ve yani Kraken kilidi aparatı bunlara uyuyordur diye düşünüyorum. Genel olarak gayet iyi bir kelebek aslında. Yüzeyin, yüzeydeki işlemeler gayet elde rahat bir hissiyat bırakıyor. Öyle tahriş edici bir şey yok.
Onun dışında değinmek gerekirse eğer bildiğimiz Kraken tasarımı diyorum ama yandaki slot cutout, jim pinler vesaire bazen farklı bir tutuş hissiyatı sağlayabilir. Yani sallama deneyimini değiştirebilecek unsurlar bunlar. Genel olarak herhangi bir değişim yaratmıyor. Yani tamamen aynı bir tutuş sağlıyor size. Çok büyük bir fark yok Baliplus ve Armshark Kraken'den. Gerçi Armshark ve Bali Plus'ı denediyseniz ikisi arasında da fark var ama daha çok Bali Plus'a benziyor bunun tutuş hissiyatı. Yani o konuda Bali Plus'a daha yakın. Yani hissiyat bakımından. Onun dışında değinebileceğim herhangi bir şey kalmadı tasarımsal olarak. Kelebeğin sallama, grip toleranslarına gelirsek eğer kelebeğimizde gördüğünüz gibi herhangi bir tap yok. Gayet iyi bu açıdan. Play'de gördüğünüz gibi çok minimal minimal bir play var. Sallama ve grip açısından gayet Bali Plus'a benziyor. Birebir aynısı diyemem çünkü değil. Yani çünkü Bali Plus'ın kabza hissiyatı biraz daha farklı. Onu, onun incelemesi de gelecek. Onun geldiği zaman daha çok anlatacağım onu. Bunun kabzası yani bitirişi her tarafını hissedebiliyorsunuz. Bu parlak bitirişi kabzanın yan yüzeyinde olsun, ön yüzeyinde hissedebiliyorsunuz. Ama Bali Plus'ın bitirişinde yan yüzeydeki hissiyatla bu arka yüzeydeki hissiyat biraz farklı. Yani bu açıdan Bali Plus'ın şeyine benzemiyor. Ama yani hissiyat bakımından bence Bali Plus'ın kabzalarından daha güzel bir hissiyatı var. Daha tutucu geliyor bana bu. Tabi siz mesela Bali Plus'ı yeterince tutucu buluyorsanız bu sizi rahatsız edebilir. Ama benim gözümde bu daha tutucu, daha iyi bir hissiyata sahip ama bence daha kötü. Çünkü hardware kalitesi berbat. Ben bundan dolayı çok rahatsız oldum. O yüzden eğer almayı tercih ederseniz bence Baliplus daha iyi bir seçenek. Yani ben on dolar on beş dolar daha fazla verip Bali Plus'ı tercih ederim. Genel olarak görüşlerim böyle kelebek hakkında. Yani Baliplus mı bu mu derseniz eğer Baliplus derim. Ama bu da kötü bir seçenek değil. Alınabilir gayet. Peki Armshark mı bu mu derseniz eğer Armshark derim. Neden? Çünkü Armshark daha iyi. Genel olarak hissiyat bakımından daha konforlu hissettiriyor. Yani yüzeydeki bitiriş zaten daha kaliteli bir hissiyatı var. Ve o bitiriş genel olarak kabzanın her tarafında var ve bu yani o bunun olması herhangi bir yani mesela şöyle diyeyim. Burada farklı bir bitiriş hissiyatı, burada farklı bir bitiriş hissiyatı elinize yani tuhaf bir his veriyor. Bu yüzden sevmeyebiliyorsunuz. Konforlu gelmeyebiliyor. Armshark'ın Kraken'in de böyle bir durum yok. Gayet konforlu hissettiriyor. İnsanlar da bu yüzden çok beğeniyor.
Genel olarak bu yüzden seviliyor. Mesela Bali Plus'ta bu durum yok. O yüzden mesela kabza açısından beğenilmediği oluyor. Yani Armed Shark daha konforlu tarzında yorumlar görebiliyoruz. Aynı durum bunda da var. Yani bitiriş hissiyatı bakımından burada da aynı, burada da aynı. Yani konforlu bir hissiyatı var ama ben bu şeyi sevmiyorum. Yani bence yan yüzeyle arka yüzey farklı bir hissiyata sahip olmalı ki hareketlerde mesela bir hareketi yaparken kelebek kabzası böyle dönerse eğer hareket sırasında hissedebilmem lazım bunu. Ona göre tepki vermem lazım. Bence bu, bu yani en iyisi benim gözümde Baliplus o yüzden. Hani tabii Bali Plus'ta da bazı sorunlar var mı? Var. Onları da o videoda değiniriz artık. Kelebeğimiz bu kadardı. Herhangi merak ettiğiniz bir şey varsa, tabii sesine değinmedim. Kelebeğin sesi de böyle. Evet. Kelebek de bu kadardı. Herhangi merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıda yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir soru, kelebek hakkında olsun, hobi hakkında olsun. Genel olarak sorabilirsiniz her şeyi. Evet, video bu kadardı. Hadi Allah'a emanet, selametle.